Kimseyi içeriye almayın diyorlarmış. Böyle savcı konuşacak, yok bilmem polis gelecek, sinyal sesleri, e, sirenler. Ben e, sabahleyin kalktım, arkadaşlarımla buluşmak için evden çıktım. Çocukları da okula bırakmıştım tabii. Onlar okullarından, e, okullarındayken biz gezdik, dolaştık. E, yapmam gereken alışverişlerimi yaptım. E, gitmem gereken yerlere gittim. Sonra eve dönüş zamanıydı işte. Eve dönmek için yola çıktım. Yürüyerek tabii, Üsküdar'dan yürüyerek evime geliyorum. Ee, sonra e, çocuklar eve gelmişler mi, hani evdeler mi, okullarından dönmüşler mi diye bir konuşmak istedim. İlk önce aradım. Telefonumuz meşgul. Kızımın telefonu da meşgul. Sonra tekrar defalarca aradım. Şimdi telefonla aradığınız zaman gerçekten hani ulaşamayınca, sürekli meşgul bulduğunuz zaman çok panikliyorsunuz çocuklarınıza.
Kaç tane çocuğunuz var sormadım ama.
Benim bir oğlum bir kızım var. Ee, şimdi onlar o zaman tabii şu an büyüdüler. O zaman e, bir tanesi on bir on iki yaşında, bir tanesi de on beş yaşındaydı. Ee, sonra telefonu düşürebildim. Oğlum çok panik bir haldeydi. Anne, ablamı e, şey arıyor, polis arıyor. E, şey babamın T C'sini bulmuşlar. Babamın e, şey kimliğini dolandırıcılar ele geçirmiş ve bir sürü e, şey yapmışlar dedi, borç. Bir an önce babamın e, bunlarla temas kurması gerekiyor. Ondan sonra hemen e, tabii onunla konuştuktan sonra, bu arada onlar sürekli aradığı için diğer cep telefonundan da ev telefonunun meşgul olduğunu, kapatılması gerektiğini söylüyorlarmış. Kapattık biz. Ben hem ben e, eşimi aramak istedim. Eşimi aradım. Şimdi eşime anlattım olayı, böyle böyle dedim. Sen hani kimliğini düşürmüşsün bir yerde, bir borç, e, bankadan bir borç çıkmış. Onunla ilgili çocuklarla konuşuyorlarmış dedim. Tabii bu arada eşim bunu söyleyince kişilerin, olan kişilerin çocuklarımızın yanında olduğunu zannetmiş. Aşırı derecede paniklemiş. Ondan sonra o bağlantı kurmaya çalışıyor. Tabii bağlantı kuramıyor çocuklara, çünkü telefonları asla kapattırmıyorlar. Yani sürekli e, bir şeyler söylüyorlar. E, git e, e, bak, babana ulaş, şunu yap, bunu yap. En sonunda benim telefonumu verin kızım dedi. Ben öyle deyince tabii çocuklarla konuşuyorlar ya, sistemi, ağı kurmuşlar. E, benim onlarla bağlantı kurduğum ve benim telefonum da gözüküyormuş. Beni aradılar. Bana dediler ki eşinizin dediler böyle böyle bazı eşimle alakalı bilgiler veriyorlar bana. Ben de ilk anda hani onları duyunca bir şaşırdım. Acaba mı diye düşündüm. Sonra eşim e, işte panikle O şey yaptığı, çalıştığı yer şey böyle soğuk depo olan bir yer ve oradan çıkması mümkün değil. Telefonla sürekli konuşması da mümkün değil. Eşimi de telefondan şey yapmıyorlar, bıraktırmıyorlar yani. Bir tek ben e, telefonlarla böyle bağlantı kurmaya çalışıyorum. En sonunda eşim şey yapmış, hani bir e, içeriye giriyorum, görevimle ilgili bir önemli yapmam gereken şey var demiş. Ve e, soğuk depoda çekmeyen yerde telefonu kapatmak zorunda kalmış. Oradan çıkar çıkmaz komşumuz vardı bizim. Komşu şimdi çocukların yanında bunlar herhalde, ne yapıyorlar çocuklara, evde ne yapıyorlar? İkimiz de panik halinde ne yapacağımızı şaşırmış durumdayız. Şeyi, e, komşuyu aradı, aramış yani. Komşuyu aradıktan sonra ne olur e, rahmetli oldu Tevfik abicim, e, bizim teşekkürler.
Başınız sağ olsun.
Bizim eve gidip bir bakabilir misiniz? De, demiş. O da hani kısaca detayını anlatmış, eve gitmiş. Kapıyı çalmış. Çocuklara tabii kapıyı açmayın, kimseyi içeriye almayın diyorlarmış. Böyle savcı konuşacak, yok bilmem polis gelecek, sinyal sesleri, e, sirenler telefondan sürekli geliyor. E, küçücük çocuk bunlar da, yani küçücük demeyeyim de hani korkacak çocuklar bunlar. Ondan sonra adam kapıyı çalmış. İyi misiniz çocuklar, kimse var mı diye sormuş. Yok demiş çocuklar. Sonra o işte Ertaç'la konuşmak için tekrar telefon açmış, kimse yok demiş. Ama tabii bunlar çocuklara sürekli evinizde altın var mı, para var mı bir yerlerde, arayın, bulun. Hani onları şey yapın, en azından bir kısmını karşılasın.
Çocuklar talimatlara uyuyor mu o sırada?
Uyuyorlar, uyuyorlar. Çocuklar korkudan telefonu da kapatamıyorlar. Bir yani en azından ev telefonunu kapattığında cep telefonunu asla kapattırmamışlar. Sonra benim kızımın cep telefonuyla babasını arattırıyorlar. Yani nasıl yapıyorlar, nasıl bir sistemdir pek anladığım şey değil. Babasıyla işte konuşuyor. Ee, babasına şey diyor, baba e, hani banka hesap numarası istet, istetiyorlar babasından. Babası limitini sorduruyorlar. Ne kadar limitim var? Banka hesap numarasına veya şeyini verecek. O limitten babanın şeyini boşaltacaklar. Baba da en son e, artık dolandırıldığını anladığı için, hani çocukların yanında da kimse olmadığı için şey e, iki bin beş yüz liralık limitim var demiş. Onun çoğunu da kullandık. Ondan sonra siz demiş e, hani ben avukatlarımı yönlendireceğim. Siz bana o dosyayla ilgili bilgileri verin. Ben avukatlarımı arkadaşımla konuşacağım, avukatı yönlendireceğim demiş. Hayır, kesinlikle kabul etmiyorlarmış. Savcı konuşacak sizinle. Şu olacak, bu olacak. Bir sürü yalanlar, sahte Sözler ne bileyim yani gerçekten o kadar korktum. Ben o nasıl geliyorum ama anlatamam size. Koştura koştura. Koştura koştura bir an önce evde olayım, çocukların yanında olayım diye. O kadar kötü bir gündü ki benim için. Çocuklarımın tehlikede olduğunu hissetmek, onların yanında olamamak, baba onların yanına gelememesi. Yani gerçekten çok kötü bir gün yaşamıştım. Sonra eve geldik. Ee, hemen işte baba artık e, şey yaptı. Onlar telefon verince babaya telefon açtılar. Baba en sonunda küfürlü konuşarak onların dolandırıcı olduğunu söyleyip kapattı telefonu. Ve telefonu biz anında hemen polise şikayet ettik. Ama telefon hemen anlık olarak iptal edilmişti. Hiçbir şekilde de ulaşamadık.
Hikayede peki herhangi bir maddi zarara uğradınız mı?
Ya biz maddi zarara uğramadık ama manevi zarara çok uğradık ve çok korktuk gerçekten hayatımızda. Ee, benim bir on yılım gitti çocuklarımın o şekilde olduğunu düşünmekten, koştura koştura oraya gelmekten. Yani e, o Üsküdar'dan Barbaros Mahallesi, yani arası bir yirmi, yarım saatten çok fazla olan bir yerde koşturarak geliyorsunuz ve düşerek kalkarak ne yapacağınızı şaşırmış bir şekilde o şekilde bir hayat manevi olarak böyle kötü bir hayat yaşadık. O gün de bizde bayağı bir etki yarattı. Çocuklar korktular. Yani psikolojileri bozuldu. Her an telefonları açmaya korkar hale gelmişlerdi.
Daha sonrasında dolandırıcılar bulundu mu?
Kesinlikle. Hayır, hiçbir şekilde bulunmadılar. Zaten anında şey yapıyorlar. O konuştukları hattı anında atıyorlar. Ulaşamıyorsunuz hiçbir şekilde. Siz yaşadığınızda kalıyorsunuz. Kayıplarınızla kalıyorsunuz.
Ee, sizin numaranızı bulmuşlar. Hani bu numara üstünden bir akrabanızı, bir tanıdığınızı, bir eşiniz, dostunuzu aramışlar mı?
Ee, o numara üzerinden birkaç kişi arandı ama tabii bizim bu yaşadıklarımızı bize anlattığımız için onlar hiçbir şekilde e, şey yapmadılar. Hani kötü sözler söyleyerek kapattılar telefonu. Ulaşamadı kimse yani.
Peki e, son olarak e, şimdi ülkemizde bu dolandırma yöntemi biraz yaygın bir yöntem. Kameraya bakarak e, insanlara demek istediğiniz bir şey var mı? Alabilecekleri önlemdir veya bir mesajdır.
Vallahi hiçbir şeye, hiçbir şeye, hani gözleriyle görmediği hiçbir şeye inanmamak gerekiyor. Ve çok akıllı, çok e, e, mantıklı düşünmek gerekiyor bir şeyler için. Bence e, ellerindeki üç kuruşlarını, beş kuruşlarını böyle saçma salak insanlara kaptırmamaya çalışsınlar.
Kendi rızanızla bize bir röportaj verdiniz. Bunu yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Hayır, yok.
Yayınlayabiliriz değil mi?
Yayınlayabilirsiniz tabii ki.
Son olarak bizimle röportaj yaptığınız için tekrardan teşekkür ediyoruz. Size ufak bir hediyemiz olacak. Buradan rastgele bir zarf seçmenizi istiyorum. Herhangi bir zarf olabilir.
Şöyle ortalardan alayım, her zaman ortaya. <laughs> Teşekkür ederim.
Çok sağ olun, teşekkürler. Biz teşekkür ederiz.